Herkese merhabalar, ben Diyet Asistan diyetisyenlerinden Sena Sarıkaya. Bugün sizlere anlatmak istediğim konu menopoz döneminde kilo verimi mümkün müdür? Aralarındaki ilişki nedir? Nasıl olmalıdır? Menopoz hem fiziksel hem de duygusal olarak zor bir süreçtir. Menopozda kilo alımı çok yaygındır. Bu durumda sizi etkileyen birçok faktör olabilir. Bunlar hormonlar, yaşlanma, yaşam tarzı ve genetik olabilir. Bununla birlikte menopoz süreci oldukça bireysel bir süreçtir. Kadından kadına da değişebilmektedir. Bir kadının hayatı boyunca meydana gelen dört farklı dönemsel hormon değişikliği vardır. Bunlar premenopozal, perimenopoz, menopoz ve menopoz sonrası dönemi olmak üzere dörde ayrılmaktadır. Premenopoz bir kadının doğurganken üreme yaşamı için kullanılan bir terimdir. Ergenlik döneminde ilk adet döneminden başlar ve son adetle biter. Bu aşama yaklaşık otuz kırk yıl sürmektedir. Perimenopoz kelimenin tam anlamıyla menopoz çevresinde anlamına gelmektedir. Bu süre zarfında östrojen seviyeleri düzensizleşir ve progesteron seviyeleri düşer. Bir kadın otuzlu yaşların ortaları ile ellili yaşların başında premenopoza başlayabilir. Ancak bu geçiş tipik olarak kırklı yaşlarda görülür ve dört ila on bir yıl arasında sürer. Perimenopoz belirtileri arasında sıcak basmaları ve ısı intoleransı, uyku bozuklukları, adet döngüsü değişiklikleri, baş ağrıları, sinirlilik gibi ruh halleri değişkenlik gösterebilir. Depresyon, kaygı, kilo alımı bunlar da yan etkileri olabilir. Menopoz bir kadın on iki ay boyunca adet dönemine girmediğinde resmi olarak ortaya çıkmaktadır. Ortalama menopoz yaşı elli birdir. O zamana kadar perimenopoz olarak kabul edilmektedir. Birçok kadın perimenopoz sırasında en kötü semptomlarını yaşamakta, ancak diğerleri menopozdan sonraki ilk iki yılda semptomlarının yoğunlaştığını fark etmektedir. Postmenopoz ise bir kadın on iki ay periyodunu olmadan bir süre geçtikten hemen sonra başlar. Menopoz ve postmenopoz terimleri genellikle birbirinin yerine kullanılabilir. Bununla birlikte menopozdan sonra oluşmaya devam edilebilecek bazı hormonal ve fiziksel değişiklikler de vardır. Perimenopoz sırasında progesteron seviyeleri yavaş ve istikrarlı bir şekilde azalırken östrojen seviyelerinin günden güne ve hatta aynı gün içinde büyük ölçüde dalgalanmalar görülebilir. Perimenopozun erken kısmında yumurtalıklar genellikle çok yüksek miktarda östrojen üretir. Bunun nedeni yumurtalıklar hipotalamusun ve hipofiz bezi arasındaki geri bildirim sinyallerinin bozulmasıdır. Bazı çalışmalar yüksek östrojen seviyelerinin yağ kazanımını arttırabileceğini göstermekte. Bunun nedeni yüksek östrojen seviyelerinin üreme yıllarında kilo alımı ve daha yüksek vücut yağı ile ilişkili olmasıdır. Ergenlikten perimenopoza kadar kadınlar kalçalarında ve uyluklarında subkutan yağ olarak adlandırdığımız yağ saklama eğilimindedir.
Kaybetmek zor olsa da bu tür yağlar hastalık riskini çok fazla arttırmaz. Bununla birlikte menopoz sırasında düşük östrojen seviyeleri göbek bölgesinde insülin direnci, tip iki diyabet, kalp hastalığı ve diğer sağlık sorunlarıyla bağlantılı visseral yağ olarak da yağ depolanmasını teşvik eder. Perimenopozal geçiş sırasında kadınların yaklaşık bir iki kilo kazandıkları tahmin edilmektedir. Bazıları daha fazla kilo alır. Bu zaten fazla kilolu veya obezitesi olan kadınlar için özellikle doğru gibi gözükmektedir. Kilo alımı hormon değişikliklerinden bağımsız olarak yaşlanmanın bir parçası olarak da ortaya çıkabilir. Araştırmacılar üç yıllık bir süre boyunca kırk iki elli yaş arası kadınlarda kilo ve hormon değişikliklerine bakmışlar ve normal döngülerine devam edenler ile menopoza girenler arasındaki ortalama kilo artışı arasındaki fark olmadığını görmüşlerdir. Ulus boyunca kadın sağlığı çalışması SWAN, perimenopoz boyunca orta yaşlı kadınları takip eden büyük bir gözlemsel çalışmadır. Çalışma sırasında kadınlar göbek yağı almış ve kas kütlesini kaybetmiştirler. Perimenopozda kilo alımına katkıda bulunan bir başka faktör, hormonal değişikliklere yanıt olarak ortaya çıkan artan iştah ve kilo alımı olabilir. Bir çalışmada açlık hormonu grelin düzeyleri perimenopozal kadınlar arasında premenopozal ve postmenopozal kadınlara kıyasla anlamlı derecede yüksek bulunmuştur. Menopozun geç evrelerindeki düşük östrojen seviyeleri leptin ve nöropeptit Y'nin doygunluk ve iştahı nasıl kontrol ettiğine dikkat eden hormonlardır. Bu nedenle perimenopozun geç evrelerinde düşük östrojen seviyelerine sahip kadınlar daha fazla kalori tüketmeye yönlendirilir. Progesteronun menopoz geçişi sırasındaki kilo üzerindeki etkileri fazla araştırılmamıştır. Bununla birlikte bazı araştırmacılar düşük östrojen ve progesteron kombinasyonunun obezite riskini daha da arttırabileceğine inanmaktadır. Kadınlar perimenopozdan çıkıp menopoza girerken hormonal değişiklikler ve kilo alımları devam eder. Kilo alımının bir öngörücüsü de menopozun meydana getirdiği yaş olabilir. bin dokuz yüzden fazla kadın üzerinde yapılan bir araştırma, elli bir yaşından daha önce menopoza girenlerin daha az vücut yağına sahip olduğunu bulmuştur. Ek olarak menopozdan sonra kilo alımına katkıda bulunabilecek başka faktörler de vardır. Postmenopozal kadınlar genellikle daha genç olduklarından daha az aktiftirler. Bu da enerji tüketimini azaltır ve kas kütlesi kaybına yol açar. Menopoz dönemindeki kadınlarda ayrıca kilo alımını arttıran ve kalp hastalığı riskini arttıran daha yüksek açlık insülin seviyeleri ve insülin direnci bulunabilir. Kullanımı tartışmalı olmasına rağmen hormon replasman tedavisi menopoz sırasında ve sonrasında göbek yağını azaltmada ve insülin duyarlılığını iyileştirmede etkinlik göstermiştir. Çalışmalarda bulunan ortalamaların tüm kadınlar için geçerli olmadığını unutmayın.
Bu kişiden kişiye göre değişebilen bir durumdur. Menopoz döneminde kilo alımını engellemek için yapabileceğiniz birkaç küçük öneride bulunmak istiyorum. Karbonhidratı azaltın. Göbek yağındaki artışı azaltmak için metabolik problemleri tetikleyen karbonhidratları kesin. Lif ekleyin, insülin duyarlılığını arttırabilecek keten tohumu içeren yüksek lifli besinleri tüketmeye çalışın. Egzersiz muhakkak yapmalısınız. Vücut kombinasyonunu geliştirmek, gücü arttırmak ve yağsız kas inşa etmek için mutlaka kuvvet antrenmanlarına katılın. Dinleyin ve rahatlayın. Yatmadan önce rahatlamaya çalışın. Hormonlarınızı ve iştahınızı iyi yönetmek için yeterli uyku uyumalısınız. Uzun lafın kısası, menopoz hem fiziksel hem de duygusal bir süreç. Bununla birlikte besleyici bir diyet tüketmek, yeterli egzersiz ve dinlenme, kilo alımını önlemeye ve hastalık riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Vücudunuzda gerçekleşen süreçlere uyum sağlamak için biraz zaman alsa da yaşla birlikte kaçınılmaz olarak gerçekleşecek bu değişiklikleri kabul etmek için elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışmalısınız. Online diyet hizmetimizle bu süreçte size eşlik edebiliriz. Size özel oluşturulan listelerinizle bu süreci sağlıklı hale getirebiliriz. Haftanın her günü iletişimde kaldığımız diyet programımıza aşağıdaki linke tıklayarak katılabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.